Kurt-Ar Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Bu hafta merkezimizde büyük bir sır çözüldü. Ankara'dan ise adeta bir hayatta kalma rehberi yayınlandı. Hemen başlıyoruz. İlk haberimiz merkezimizin en küçük ve en meraklı sakinlerinden. Ana sınıf öğrencilerimiz yaptıkları keşif gezisinde merkezimizin en büyük sırrını bizi her an izleyen o gizemli gözleri keşfettiler. Evet, miniklerimiz kameraları keşfetti. Kameraların nereye baktıklarını ve fısıltıyla birbirlerine anlattıkları görüldü. Konuyla ilgili yakında bilimsel bir rapor yayınlayacaklar. Ve şimdi de Ankara'ya gidiyoruz. Türkçe Bir Akşam ekibi etkinliğe son birkaç gün kala bazı notlar yayınladı. Ama bunlar not değil, adeta bir hayatta kalma rehberi gibi. Mesela akşam 8'de kapılar kapanacakmış. Geç kalanlar için seneye bilet almaları öneriliyor. Ve en önemlisi de ben heyecana dayanamam diyenler için doktor onayı istenmiş. Sanırım o akşam bolca adrenalin olacak. Tansiyon aletlerinizi yanınıza almayı unutmayın. Ankara'daki Türkçe Bir Akşam etkinliğinde bilet krizi yaşanıyor. Yoğunluktan dolayı fuaye saati bile değişmiş. Son durumu muhabirimiz Gizem'den alalım.
Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe yaşa. Çünkü dil bir milletin kalbidir. Merhaba değerli Kurt-Ar takipçileri. Şu an başkentimizin kültür ve sanat mabedi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndayız. 18 Ekim'de Kurt-Ar Derneği'nin düzenleyeceği Türkçe Bir Akşam programı burada gerçekleşecek. Türkiye, Türkçe'ye ve Türk müziğine olan beklenti o kadar fazla ki biletlerimiz neredeyse tükenmek üzere. Kurtar'daki biletlerimiz maalesef bitti ancak biletini al da çok az sayıda da olsa biletlerimiz var. Bir an önce kaçırmadan alın. Saat 18'de fuaye alanımızı açıyoruz. Normalde 19'daydı ancak o kadar yoğunluk var ki bu yüzden saat 18'de açmaya karar verdik. Sizlerin doyasıya tanımanızı istediğimiz bir alan olduğu için. Şimdi fuaye alanına doğru geçiyoruz. Bu alanda Turan'ın her yerinden insanlar gelecek ve kendi kültürlerini, kendilerini tanıtacaklar. Ve onların kendi dillerinden yani öz Türkçeden sohbet edebileceksiniz.
Teşekkürler Gizem. Biletlerin bittiğini duyunca panikledim. Kendimi almayı unutmuşum. Sanırım ben etkinliği seneye izleyeceğim. Ve unutmayın, tepenizdeki kameralar her şeyi görüyor. Türkçe Bir Akşam ise doktor raporu gerektiriyor. Haftaya yeni garipliklerle görüşmek üzere.